Evrenin matematiğine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz on bir. on bir numerolojide çok özel bir sayı. Nedir bu on bir derseniz ve nasıl hesaplanır diye sorarsanız cevabım şu. Bizim on bir dediğimiz esasen e, isminizdeki harflerde, ki bunlar sesli harfler, sesli harflerin değerlerini topladığımızda on bir rakamına ulaşıyor muyuz bir şekilde, ulaşmıyor muyuz ona bakıyoruz. Ve oradan herhangi bir toplam on bir ediyorsa tebrikler, on birsiniz. Doğum tarihi rakamlarınızı topladığınızda da on bir sayısına ulaşabilirsiniz. Ama bizim burada bahsettiğimiz numerolojide indigo dediğimiz, misyoner dediğimiz, sezgisel dediğimiz bu on bir enerjisi isminizdeki harflerin toplamından gelen on bir enerjisi. Peki nasıl hesaplanır bu on bir? İsminizdeki sesli harflerin numerolojik değerlerini topladığınızda bir şekilde bir taraftan bir on bir toplamını elde ediyorsanız tebrikler, indigosunuz. on bir isminizden gelebileceği gibi soyadınızdan da gelebilir. Ya da isim soy isim toplamınız da on bir olabilir. Örneğin isminizdeki değer sekiz geliyordur, soyadınızdan üç geliyordur. Yine bir on birsiniz diyebiliriz. Ama bunların içinde en etkili hangisi derseniz en çok isminiz seslendirildiği için tabii ki ismin on bir olmasıdır. on bir olan isimlere örnek verecek olursak, önce kendi ismimle başlayayım. Özge, Özlem, Gözde, Özer, Özen, Dilara gibi isimler toplamları on bir ediyor. Ee, ama sadece tabii ki bunlar değil, bunun dışında bir sürü isimden ve soy isimden on bire ulaşabiliyoruz. on bir, e, yani Türkiye'de nüfusun ortalama yüzde yirmi yirmi beşi gibi düşünebilirsiniz. Ama çoğu bu kuvvetli enerjinin farkında değil. on bir özellikle Batı numerolojisinde özel numaralar, master numaralar, melek numaralar gibi tanımlamalarla geçen ilk numara. E, ve özel bir enerjisi olduğuna inanılıyor. Normalde bütün rakamları toplayarak tek basamağa indirene kadar toplamaya devam ediyoruz. Bundan önceki videolarda da bahsetmiştim. Ama biz on biri bulduğumuz yerde hemen bir daire içine alıp burada on bir var dikkat diyoruz. Onu bir kenara koyuyoruz. Bu çünkü özel bir tanımlama, dediğim gibi çok özel ve önemli bir enerji. on bir iki tane birin yan yana gelmesinden oluştuğu için hem o birin çifte etkisini bize gösteriyor. Yani onun liderlik, rehberlik ve güç potansiyelini gösteriyor. Ama aynı zamanda on birin rakamlarını topladığımızda da iki ediyor ve o ikinin de sezgiselliğini, o, e, şefkatli, yumuşak halini de içinde barındırıyor. Toplanmaz demiştik ama gizli bir orada iki olduğunu bilmemiz gerekiyor. on bir yüksek bir enerji titreşimi olduğu için bazen kişilere ağır gelebilir. Özellikle birden dokuza kadar bütün çakralarda yeterince harflerden takviye alınmıyorsa, yani Ruh genç ve sınavları olan bir ruhsa on bir enerjisi ona ağır gelebilir. Bunu tıpkı böyle hiperaktif bir çocuk gibi ya da zeki ama çalışmıyor benim çocuğum diyen annelerin serzenişleri gibi düşünebilirsiniz. on birlerin misyoner enerjisi olduğundan ve biraz böyle hayalperest, mucit bir enerjileri olduğundan da bahsetmek yanlış olmaz. Ama bunu gerçekleştirebilmeleri çok önemli. Burada dualiteden kaynaklanan özellikle bunun negatifine ya da pozitifine gitmek tamamen kişinin özgür iradesine kalmıştır. Kişinin on bir olduğunun farkına varıp bir misyonu olduğunu benimsemesi ve doğru yolda yürümesi çok önemli. on birler bu akacakları kanalı bulduklarında gerçekten sırtları yere gelmez, her işleri yolunda gider ve bu hayatta çok güzel yerlere gelebilirler ve insanlara da gerçekten çok güzel ışık tutabilirler. on birlere şöyle bir his gelmesi çok doğal. Çocukluklarından beri yaşayabilecekleri bir şey bu. Ben de bir haller var ama ne? Ben bir şey yapacağım bu dünya için ama ne gibi hisler. E, bu çok olası ama tabii e, bu misyonerlik ve bu ilham duygusunun aile tarafından özellikle anlaşılamaması ve e, garip karşılanması, hor görülmesi, o hislerle birlikte böyle yalnızlığa kayan ve potansiyelini biraz da gerçekleştiremeyen e, atıl bir enerji olarak orada kalabilir on bir ve insanı bununla baş edemediği için bağımlılıklara da götürebilir. on birler özellikle gençken bocalayabilirler ama bu potansiyel eğer her şey yolunda giderse ortalama kırk kırk beş yaşlarında ortaya çıkabilir. Onun için eğer bu yaştan küçükseniz biraz sabırlı olmakta fayda var. Anksiyete, aşırı hassasiyet, düşük öz saygı gibi şeyler bu on birin çok büyük düşmanı ve gerçekten o potansiyeli çok örseleyen konular. Dolayısıyla bunlar bir on bire çok acı çektirebilecek şeyler. on birler hem idealisttir hem de onlar için ilham veren öğretmenler diyebiliriz. İnsanlık için bir şey yapma güdüsü o kadar fazla ki insanlara hep bir şey katmak isteyebilirler ve genele bakmaktan bazen özeli biraz kaçırıp tek tek insanlara odaklanamayabilirler. Siz de eğer bir on birseniz tebrikler, bir indigosunuz ve insanlığı bir adım öteye taşıyabilecek bu güzel, bu yüksek enerjiye sahipsiniz. Lütfen bağımlılıkların peşine düşmeyin. Hiçbir bağımlılığınızın olmaması gerekiyor. Ee, enerjinizi yüksek tutmak için elinizden geleni yapın. Ve bu misyon neyse gerçekten onu bulmak yolunda oturup kendinize sorun. Ne yapmak sizi mutlu ediyor? Ne, en çok neden motive oluyorsunuz? Bunları düşündükçe ve çalıştıkça inanın o misyonu çok daha net görebilir hale geleceksiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. on bir hesaplaması ile ilgili ya da kendinizdeki bu gerçekten ben on bir miyim sorusu varsa da lütfen yorumlara yazın. Sizin çıkamadığınız yerde beraber hesaplayalım.